Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum çünkü telefonun hafızası çok az. Yani 1-2 GB kalmış. Daha az önce 10 dakika falan konuştum. O kadar da konuşmuştum. Yarıda kesildi. Ondan şimdi hızlıca daha kısa bir video çekmeye çalışacağım. Motorla ilgili bazı gelişmeler oldu. Bunları paylaşmak istiyorum. Ben motorumu satmaya karar verdim. Çünkü bu 50 cc olayı çok sıktı beni. Motor çalışıyor. Motor rolantide çalıştıktan sonra stop ediyor. Servise götürdüm. Karbüratör ayarını ayarladım koltuğun altından. Ondan sonra gaz telini ayarladı falan. Olmadı. Yani swap ayarlarını olabilir, karbüratörüne olabilir ama motor kardeşim daha yeni ya. Ya motor daha 180 kilometrede daha 3 gün önce aldım. Ben bunu 80 cc falan yapmayı düşünüyordum. Ama 80 cc falan yapınca da aslında gerçek 80 cc olmadığını anladım. Araştırdım. Bir de 80 cc yapılınca takılan parçalar çok fazla kaliteli olmadığı için bir de tornaya falan gitmeden, alıştırılmadan takılırsa parçaların bir süre sonra şişlenir ve belli bir kilometreden sonra motorun tekrardan performansının eski haline geri düştüğünü öğrendim. Bunları arkadaşlar ben bu arada usta falan değilim. Kendim ben bunu araştırıyorum internetten falan sağdan soldan. Bu şekilde öğreniyorum. Yani hani bunlar kesin bilgi değil. Buna güvenerek, hani bana güvenerek yani dediklerim ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Ama yani sağda soldan öğrendiklerim benim bu şekilde. Kendim düşüncelerim de bu şekilde. O yüzden hani bunu 80 cc yapsam kayışı falan bu sefer daha çok kopacak. Belki crank falan da alıyor. Sonra motoru bloğu falan daha yanmıyor. 80 cc performansına. Motorun aerodinamiğe uygun değil. Motorun gövdesi falan uygun değil. Motorun frenleri, lastikleri uygun değil. 80 cc'ye, sağlıklı bir 80 cc olsa bile. O yüzden yaşadığım şeyle ikinci el Yamaha şu sonu L ile biten C ile başlayan bir scooter modeli var. Böyle kuryeler falan kullanıyor. 23.000'de 2007 model. Bunu uygun fiyata satacağım. Üstünü 1000 TL falan koyup ondan almaya karar verdim. En azından onlarda kayış falan kopma sorunu yok. Çok rahat 80 yapıyor. 110 cc sanırım o bire. 1,5 milyarlık faturası var Yamaha'da. Bakımlarını falan da yaptırmış. Hani yaptığı da her şeyin faturası falan da var. Yamaha servisine gitmiş. Motoru falan dün aldım, kullandım. Hatta videosu da var. Belki onun videosunu da yüklerim. Onun haricinde öyle bir şey yapmaya karar verdim. Yani bu motoru alıp hani 80 cc yaptırmayı düşünenler bence hiç yaptırmasın. Direkt bu motoru satıp Yamaha, Honda'nın yüksek kilometrede ama sağlam güzel motorlarından alsınlar. Dediğim gibi 80 cc yaptırınca bu sefer motorun diğer yerleri dağılmaya başlıyor. Motor çok fazla bağırıyor. Frenleri, lastikleri, motorun aerodinamiği, motorun gövdesi bu hızlara uygun değil. Herhangi bir yerde yani motoru çok sıkıntı olabilir. Yani yolda giderken 70'e 80'e giderken arka tekerlerinden kitlese düşersiniz falan. Yani bir ton sorun olabilir. Bir de yani o parçalar da Çin malı çok fazla kaliteli değil. Onun da bir de rodajı var. Onun rodajını yaptırmadan kullanılırsa, düzgün takılmazsa, parça alıştırılmazsa bunlar mekanik parçalar şişme falan yapıyor. Dediğim gibi bu parçanın kalitesi de çok uygun değil. Bir de 500-600 TL para alıyorlarmış. Bence hiç değmez. Yani bu elinizdeki motoru satın. Üstüne 1000 TL falan 2000 TL gerekirse koyun. Yamaha'nın, Honda'nın eski kilometrelerdeki scooter'ını alabilirsiniz sağlam. Hani kurye motoru falan da olabilir ama sağlam düzgün olsun. Onun haricinde bu motoru zaten eski motor beni soğutmuştu.
Bu arada onun haricinde çok fazla diyormuşum. Yorumlarda daha geçen gün <laughs> okudum. Kusura bakmasın o yazan kişi, şimdi aklımda değil. Buna dikkat etmeye çalışacağım. Zaten geçen motorda olan sorunlar beni soğutmuştu. Bunda da şimdi motorun stop etmesi. Yani motor şu anda sıcak. Bayağı bir sıcak. Motordan hani çıt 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 ses geliyor. O kadar sıcak. Ama bu motoru bile hani gazı çektiğim zaman hemen stop ediyor. Dediğim gibi servis baktı, rölanti ayarını ayarladı. Rölanti ayarını düzgün durmuyor. Şuradan gaz telini ayarladı. Gaz teline de düzgün durmuyor. Yani onun haricinde daha motor yeni, zaten diğer motordan soğumuştum. Neden bunu tekrardan aldın diyorsanız, çünkü alabileceğim başka motor yoktu. Direkt almak yerine satıp veya takas yapıp almak daha avantajlı. Böyle daha rahat oluyor. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde <clears throat> motor da her gün bana lazım olduğu için, bir araç lazım olduğu için o yüzden sattım, tekrardan sıfırından aldım. Baktım bu da böyle. Hiç buna masraf falan yapmadan direkt satmaya karar verdim. Bu arada CBR 650F geçti. Efsane bir motor. Bundan sonra da fikirlerim, görüşlerim bu şekilde. Bundan sonra Japon veya Japon malı veya işte Alman malı, Avrupalı falan alacağım. Çin malı bundan sonra musluk bile almayacağım. Çin malları gerçekten artık soğudum ve sorun falan yaşamak istemiyorum. Kısaca böyle. Onun haricinde söylemek istediklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.